Merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün dandik mobil oyunlarını inceleyeceğiz. Dandik değil de e, mobil oyunlarını inceleyeceğiz işte. Dandik olsun olmasın. Yani şey oyunlar böyle. Hani böyle eğlendiren mobil oyun. Veletlerin oynadığı şaka şaka. Oyunu deneyeceğiz. Şimdi adımızı ne yapalım? Hadi lan. Heh, tamam. Evet, adımız bu arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tablet bitti. Tablet çöktü gitti tablet. Tablet şu an iflas. <gasps> Yuppi arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz? Mobil oyunlar oynuyoruz. Şaka. Velet değilim. <laughs> Ya bak, on iki yaşındayım. on bir yaşında da diyebiliriz. Fark etmez. Kas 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 kas. Kas. Kas kardeşim. Kas kardeşim. Al kardeşim. Al buğdayları, ekmek yapacağız buna. Ekmek. Ha bu arada arkadaşlar, e, Ramazan ayındayız. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Ne oldu şimdi, bu nasıl oyun? Ha, değdiğimizde solucan oyunu düşünün, onun gibi bir şey işte. Solucan oyununda adama değerseniz ölüyorsunuz ya, bir tane I O. Solucan I O. Var ya. Kanka ya, onu nasıl şey yaptık biz? Birinci olacağım lan bu oyunda. Ben Billur Spor gücü. İmam gücü. Kendi kuyruğuna değince ölür mü ya? Ya bu nasıl oyun ya? Av. Bir seveyim git ya. Evet arkadaşlar, sıradaki mobil oyunumuz. İşte bu da solucan oyunu gibi ama şey alıyoruz bundan. Böyle.
İşte böyle şey alıyoruz. Ülke üretiyoruz. Rusya üretiyoruz. Amerika üretiyor. Şaka şaka. Ülke ta- yapıyoruz. Tasarım. Niye konuşamıyorum? Bak şimdi bunun bir hilesi var. Size göstereceğim. Şöyle yapıyorsun. Bunu dünyaya kadar alacaksın diyeceğim de. Lan sen O Ç misin? O... Şimdi küfür edeceğim olmayacak. Gel gel. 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 Boş boş. Lan kendime kuyruğuma değince nasıl ölüyorum? Lan ben elime değiyorum. Niye ölmüyorum? Bak şu an elime değiyorum ben. Ben kafama dokunuyorum. Niye ölmüyorum? Boyunda niye böyle bir mantık? Böyle bir zeka var. <gasps> Ya alamadım ya. Ülkesinden alak şunu. İmparatorluk kurmuş adam resmen.
Let's go here to hide. O M G, I just stepped on a dirt.
Dayı ne diyorsun?
He's gonna know.
Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Konuşamıyorum. Çünkü damağımda sorun var. Şaka. Nadir kostüm. Götüne gitsin. Ya yo, no not. Oyun her şeyi çıkarıyor ya. Bir beni çıkarmadığı kaldı. Benim biliyor sporumu. Ya alacaktım ya. Ülkesinden alak şunun. Bizi yok etmeye çalıştı. İmparatorluğunu eve geçireceğiz bunun. Böyle. Adam yaparlar seni. Adam olmazsan. Lan ne ara? Ne ara? Adam hiçbir yerde değildi. Gözükmedi. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Telefonu almış reklam üretiyor. Böyle almış reklam üretiyor. Şunun ülkesinden bir yudum alsak. Ha. Lan sen bir olaya karışma. O Ç. İlla aa, dilimin dilim bu. Süpermen'i dövüyorlar. Ambulans. Evet arkadaşlar, tekrar geldik donat olarak. Ben bir donatım. <laughs> Ülkesinden aldık. <laughs> Yedi küskesine. Biz bunun imparatorluğunu yiyeceğiz oğlum. Seni sevmedim mi şimdi ben? Gel gel. Gel. Çok güzel sevdim seni. Böyle mis gibi. Böyle al.
Gaçetlere karışmak neymiş şimdi anlarsın. İmparatorluğuna alacağım senin oğlum. Böyle imparatorluğun sağlığım akıllı ol ha. Lan hayır ya, hayır ya. Ben kendi ülkemde niye ilerlemiyorum oyunda? Evet oynayacağız. Bu ne lan oyun tablet. Neyse arkadaşlar bunu da yükleyek. Ama lan tablet. Sen nasıl cihazsın ya? Sen nasıl cihazsın ya? Kasıyor bak ya. Korkunç. Baba. Öpüştük ya. <laughs> Şaka şaka. Annem var mı acaba? Annem var mı? Reklam. Annen, an, annem var mı? Ee, tahmin etmek. Zor da biraz. Bunu da yükleyek. Yükle yükle eskilerimin oyunu. Yükle. Lan yüklesene onu, her yere basıyorum. Ya bu nasıl oyundur ya? Tableti bitirdi ya. Sev ya S gerisini getirmeyeyim, tableti öyle yaptı. Ben ben bu oyuna düşmüşüm. Evet, sıradaki mobil oyunumuz. Mat Ogut iki. Tablet büyük ihtimal çökebilir. İnterneti kapattım. Bap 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 ops, offline. Konuşamıyorum ya. Offline bayrak. Ba baylan ne? Bağlan diyeceğim. Baylan diyorsun ya. Diyorum ya. Diyorsun ne? Diyorsun ne? Beynine sıçtım ya. Ben online değil, offline offline. Mal ya. Offline diyoruz, online diyor. Şöyle.
Oyun kastı ya. Çok mu? Tamam tamam abi özür. Senin ben kafana sıçayım. Ama ben olsaydım ben de öyle yapardım. Ya ben ne yaparım biliyor musun? Silahım olsa çıkarırım. Var ya aklardım. Çık lan. Gel şuraya gel. Power. Çekil. Araba sana çek. Lan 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 lan. Çekilseydim kardeşim, ilgilendirmiyor beni. Çekil. Çekil kardeşim. Çekil, kaldırımda araba geçer sadece. Şaka şaka. Yolda araba geçer. Kaldırımda insan geçer. Human geçer. Ay yokuş. Kilise değil mi la bura? Dur lan. Hristiyan mıyım ben? Çık buradan. Cami var mı? Namaz kıl. Cuma. Şaka şaka. Ama namaz kılacağım. Var mı? Var mı içinizde bana yalan bakan? Var mı? Çarptık ya. Kardeşim bu arabayı kim buraya koymayı becerdi? Şimdi ananı bellemedim ben senin. Kim var bunun içinde tam olarak? Evet arkadaşlar. Abbas abim geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi arabayı alacağız. Evet arkadaşlar. E, Abbas abim geldi. Dur bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, adamı öldürdüm abi. Adam az önce bana karıştı. Öldürdüm. Şu kafasına sıkak. İyice. Hop bere bap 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 bere bam bam. Öldük ya. Öldük mü? Öldürdük ya.
Abi ben bir şey yapmadım. Gel lan, senden mi korkacağım? Pedevenk seni. Kardeşim sal beni ya. Sal beni sal. Ama vurmak zorunda kaldım yani. Yani yani. Kardeşim çıkarmasana iki saat ya. Ben bir şey yapmadım ya. Sadece araba, ben de polis. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Ölme taklidi. Ne yapıyorsun? Şimdi arabayla üstümden geçecek. Çok iyi biliyorum bu oyunu. Ben ne dedim? Gel toş babana koş. Şubat ya Resulullah. Ezan okundu arkadaşlar. Hadi git kardeşim. Yallah. Bu araba sahibini de zaten ben öldürmezsem şimdi. Yenilik getirdi. Aa lan araba. Çal. Gel toş babana koş. Hayır. Bak arabamı çalıyor polis bey. Polis bey bir şey söylüyor. Bu benim arabam. Hala takip ediyor. Ta takip ediyor beni polis bey. Bir şey yapın. Kaçtım da zaten. Evet. Hadi uçtu yani mobil oyunlardan biri reklam çıkıyor. Çok ben interneti kapattım o yüzden. Az önce gördünüz. Ama niye kapattı diye sorguluyorsunuzdur. Bir lan araba gitti. Öl lan. Evet arkadaşlar. Video buraya kadardı. Like atın videoya, kanala abone olun. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Ee, evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ee, hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Şu arabayı da dizeyim. Şey yapmamıştım. Ya, diziyemedik ya. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hadi ben kaçar.